Sese doğru yepyeni bir eFootball 23'e doğru gelin gençler. Yo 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 yo. Beşiktaş'ın Dele Alli'si, Tantunispor efsanesi Dele Alli, dellendir bizi Dele Alli takımımıza katıldı gençler ve dünyanın en uzun forveti 2 metre 3 santim Köller yan yana oynayacaklar. Yine Babür'e karşı efsane zorluk seviyesinde bakalım. Yeni transferimiz Dele Alli sırf Beşiktaş'a geldiği için gençler biz de Tantunispor'a kattık onu görelim diye. Geliştirdim biraz da, 84 overall'u var. Bakalım neler yapacak, bizi dellendirebilecek mi? Ali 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 Deli Ali Ali. Dele Alli'miz aşağı bakıyormuş. Hiç umurumuzda değil. Direkt maça git diyoruz. Haydi Tantan, saldır Tantan. Bu arada sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Daha fazla bu tip içerikler için gençler beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar var. Bak görüyorum. Hemen aşağıdan abone olun. Bildirimlerinizi de açın gençler ki attığım videoları anında izleyin. Ve ilk yorum yazanlardan olun. Çünkü yazdığınız yorumları okuyorum ve onlara kalp atmaya çalışıyorum. Ve mücadele başlıyor. David. Allah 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 Allah. Köllere bakın, köllere gençler. 2 metre herif, 2 metre. Bak bak. Zebellah gibi geziyor ortada. Bellingham alamadı topu. Van Aanholt alamadı topu. Tabi Babür bizi delirtecek büyük ihtimalle. Rudiger koşuyor ama Felipe Anderson. Rudiger soktu, ayağı aldı. Dur hocam hocam. Çok iyisiniz oğlum. Bellingham, Van Aanholt verdi pasını şimdi. Vinicius, Bellingham. Daha henüz Dele Alli'ye top gelmedi. Lan oğlum. 40 yılın başı Dele Alli'ye top atayım dedim. O da gitti adama çarptı. Gençler eFootball 23 güncellemesi nasıl olmuş sizce? Yazın yorumlara. Yani oynanışta ne gibi farklılıklar hissettiniz? Ben hiçbir fark hissetmedim. Onu söyleyeyim. Yani zaten fena değildi. Hala iyi yani. Öyle ağam şahım bir şey yok. Şimdi Dele Alli topla buluştu. Dele Alli. Dele Alli verdi pasını, veremedi pasını. Tabii gençler Dele Alli 70 seviyesindeydi. Hani güçlendirdik falan filan, 84 falan oldu ama yani bu oyun için az bir değer. Ama bakalım Dele Alli neler yapacak, neler gösterecek bize. Hayır, Dele Alli'nin pası. Aferin Dele Alli girdi araya. Ver pasını Köller. Ara pasını yaptı şimdi Vinicius. Döndü arkaya. Vinicius sıyrılamıyor. Hocam penaltı. Kaç metre orası? 50 metre gençler, dikkat. Alaba'dan ölü yaprak vuruşu. 50 metre Alaba ölü yaprak vuruşu. 52 metreymiş. Dikkat. Oldu da yanlış yere açıldı top. <laughs> Bakın gençler, bu Dele Alli, bu da Köller. Adam 2 metre 3 santim. Aa baby. Haydi bakalım. Köller dünyanın en ağır da adamı aynı zamanda. Vinicius şimdi. Hocam. Van Aanholt. Lan bazı plaseler böyle gidiyor bende. Sizde de öyle gidiyor mu? Dakikalar 67. <laughs> Lafım yok artık. Verdim pası Bellingham. Bellingham'ın pası Junior. Verdi. Kanadı gördü. Kanadı gördü diyorum ağzımla. Gençler benim takım oynamıyor maalesef. Ben hissediyorum yani. Bellingham. Güzel. Dele Alli. Asist mi geliyor? Dele Alli. Dele Alli. David. Yes, işte bu. Hiç riske girmedim. David atıyor, David. 80. dakikada böyle yapıyor, tık tık kulağına mulağına vuruyor. İşte bu. Hazır mı kafalar? Salla. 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 Deli gibi deli gibi salla. Dele Alli asistini yapıyor sonunda. Ya ve golü izleyelim. Aferin Dele Alli. Bakın bitti Dele Alli gençler. Yani ne kadar geliştirsem de dayanıklılığı çok düşük. 82. Ofansif bir oyuncu için az bire kalıyor. Ama bir şey kontrol etmem lazım. Aa, otomatik şeylerim mi açık? No, otomatiklerim açık. Dur dur dur. Ayarlarım biraz sıkıntılıymış. Dele Alli'm o yüzden çok yorulmuş ya. Köller verdi pasını, Vinicius Junior gidiyor. Vinicius yapacak çalımını ama şunu hep yaşıyorum. Şunu hep yaşıyorum. Benim oyuncularım sürekli rakiple çarpışıyor ve yere düşüyor. Sürekli benimkiler yerde. Eze. Ay! Ay! Eze Eze adamım. Neymar kim? Neymar senin yanında. Sen Eze'sin. Eze Eze. Nasıl hayat dışıyla Quaresma'ya diyor ki ben de buradayım diyor abi diyor. Hazır mı kafalar? Salla, salla, salla. İşte Muslera. Nice. Gençler Eze'nin o vuruşları çok güzel. Bakın. Tam da oyuncularım sürekli yerde diyordum. Eze, Neymar alamıyorsanız üzülmeyin. Alın Eze'yi, geliştirin. İşte bu. Mükemmel bir vuruş. Bitir hocam bitir. Hemen bir maç daha yapacağım gençler. Çünkü taktiklerim hep yanlışmış. Az sonra müthiş mücadele başlayacak. Kadro bu şekilde. Dele Alli'miz bu sefer ayarlarımı yaptım. Dele Alli'ye kontrol edip falan verdim ki ileri geri gitmesin diye. Bakalım bu sefer Dele Alli bizi delilendirebilecek mi? Bir önceki maçta asist yaptı. Hemen bu arada atarsak eğer, gol atarsak da gol sevincini yapmaya çalışalım Dele Alli'nin. Hayatta beceremeyiz de. Ve mücadele başlıyor. Köller verdi pasını David. Nefis geçti ama hocam vurdular yine, işte bunları çok yaşayacağız. Aldım, alamadım. Taçomani dikkat Dele Alli bastırma. Dur dur. Köller bastır sen. David Soria uzun bir vuruş ama orada Van Aanholt indiremiyor. Bellingham koşmuyor. Kimse koşmuyor. İlginç. Rudiger şimdi aldı, alamadı. Evet. Gol. Gol gol. Oy tamam. Sıkıntı yok. Geçtik. Rudiger. Çok güzel bir pas. Şimdi Taçomani. Lan! Bunu da ilk defa gördüm. Benim topumda o Taçomani almadı topu. Taçomani aferin sana. Geçti mi geçti. Şimdi dikkat Dele Alli. Dele Alli çekti. Destek vermiyorlar. Destek yok. Şimdi ver Dele Alli pasını. Etkili bir pas. Dele Alli tekrar. Vinicius, kaybedeceğiz o topu. Net net. İki kere üç kere aynı adamla paslaştığınız zaman o topu öyle bir şekilde rakibe veriyor ki. Çok güzel. Hayır hayır değil değil. Koşsana topa.
Hatasını düzelten Rozier. Bırak çıktı taç. Ya Babür çok bastırıyor Babür. Gördüm. Vinicius fake. Hocam penaltı. Hocam. Referee. Referee. Çalmıyor gençler. Hani fauller düzelmişti ya. Net penaltı bunlar. Aldım. Alamadım. Alaba. David geri gel. Dele Alli'yi bir türlü oyuna sokamadık. Yani zaten oyunda çok iyi değil gençler. Ben yani hani Beşiktaş'a transfer oldu, içerik olsun diye aldım. Ama en azından bir gol atmasını bekliyorum ama efsane zorluk seviyesinde yapmamam <laughs> lazımdı bence böyle bir şey. Saçma çünkü yani o kadar çok toplu oynuyor ki rakip. İkinci 45 dakika. İtalyan hakem Monica Bellucci'nin düdüğüyle başlıyor. David saldırdı Köller. İndir onu Rudiger. İndirdi onu. Köller verdi. David verdi. Şimdi Dele Alli. Dele Alli verdi. Güzel. Dele Alli! Gol! Dele Alli! Dellendir bizi Dele Alli! Nasıldı? Nasıl yapıyorduk? Şöyle. Nasıldı ya? Bu böyleydi, bu böyleydi, bu böyleydi. <laughs> Olmuyor. Ha böyle. <laughs> Değil, bir dakika. Bir dakika yapamadım. Böyle böyle. Olduğu kadar. Dele Alli. Adamsın. Mükemmel bir ara pası. Köller 2 metre 3 santimlik adam. Yapıyor pasını. Ve Dele Alli dellendiriyor takımını. İşte golü tekrar tekrar farklı açılardan izliyoruz. Köller müthiş attı. Dele Alli hiç bekletmeden böyle soluyla, bak az önce soluyla atamayan Dele Alli şimdi atmayı başardı ve işte bakın. Bu arada bir problem var tekrar görüntülerde. Biliyorsunuzdur zaten geçmiş yıllarda da vardı. Bakın Köller 2 metre yanında atıyorum 1.60'lık Messi bile olsa tekrar görüntülerde boylar aynı oluyor ya. Ulan Konami. Yani var ya şunlara biraz özensen ne olur sanki ya. Ya oyunda öyle değil ama tekrar görüntülerde problem var. Dele Alli. Dele Alli. Dele Alli şov yapıyor şu an. Hocam. Hocam faul. Hocam o faul. Rudiger dur saç tamam. Muslera. Taçovani havadan. Çok güzel Dele Alli. Dele Alli. Dele Alli. Dele Alli. Dele Alli. Hocam aa faul çok güzel. Gençler Dele Alli vuramaz da Alaba'yla vurabiliriz aslında ama Dele Alli'nin bir özelliği var mıymış? Bakalım. Dele Alli. Dele Alli. Dele Alli. Dele Alli 62 mi? Deneyelim bir ya. Olmaz da. Deneyelim hadi. Dönmeyecek bile o top. Hay!
Bir tık fazla olmuş. Olabilirmiş demek ki. Kötü pas verdim. Dele Alli. Çok iyisin Dele Alli. Dele Alli. Dudak uçuklatan orta. Kafa gol. Puy Vinicius ya. Adam daha nasıl orta yapsın sana? Aferin Dele Alli. Oyuncu değiştirelim. Oyuncu değişiklikleri dakikalar 70'i gösteriyor. Dele Alli aferin bak yorulmamış taktiği verince. Şimdi Köller'i çıkar. Dur Köller çıkmasın bir dakika. David çıksın. David'in yerine Memphis Depay girsin. Ha İbrahimovic girsin. Hadi iki tane uzun boylu adam olsun. Ondan sonracığıma şöyle bakıyorum. Zekeriya girsin Taçomani'nin yerine. Hadi bir de Vitor Hugo girsin Trabzonspor'dan. 3 değişiklik hakkı da doldu. Doldu hocam doldu.
Substitution on the
Substitution'lar yapıldı. Hadi bir hata yap.
number 11, Jonathan David.
Bir hata yap. Bak şu. İbrahimovic!
Number 9, number 4,
Delibo! Delibo! Hayır! İmkansız!
coming on the field.
Gençler o imkansız. Ulan Babür ya. Kaleciyi ne ara çektin oraya sen? Dele Alli'ye doğru. Dele Alli çok iyisin. Verdim. Hocam Dele Alli orada penaltı var. Gördüm seni. Ara pası geçmez ki. Geçmez ki, niye geçsin? 84 dakikalar. Öyle bir dünya yok kardeşim. Öyle beleş bir topa gol yok. Sakın, sakın bana yamuk yapma. Sakın bana yamuk yapma. Aferin Muslera. Babür şu anda bütün çiplerini kullanıyor. Cız buz cız buz sesler geliyor şu anda Babür'den. Hayır, topu arıyorlar. Hayır, öyle bir dünya yok. Lan onu bitireyim. Ver pası. Çok güzel. Şimdi gördüm. Dele Alli yardır. Hocam penaltı.
There will be 3 minutes added time.
Terbiyesiz kırmızı hocam. Dele Alli öldü hocam. Yeni transfer hocam. Hocam çocukcağız yeni girdi hocam. Ağlıyor bak, böyle yapıyor. Şöyle yapıyor şöyle. Ağlıyor. Sedye al, sakatlandı. Sakatlandı, ben Dele Alli ile vurmak istiyordum oradan. Ne olacak şimdi? Sakatlandı mı hakikaten? Dele Alli. What? No, hakikaten sakat. Ya kimle vuracağım? İbo gel İbo. İbo'cum. Hazır mısın İbo? Yok senin frikiğin de işte.
I am king, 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 and one, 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 B.
Özür diliyorum. İbo özür diliyorum İbo. Bu oyuncular bana kapak yapmaya ne zaman ara verecek?
İbo'ya dedik ki friki yok. Al dedi sana frikikleri. Salla, salla, salla. Deli gibi, deli gibi salla. İbrakadabra. Tekrar söylüyorum. Default İbrahimovic. Yani hiçbir şeyini geliştirmedik. Belki takıma bile uyumlu değildir. Hocam bitir hocam, ayıp olacak. Hocam aldım. Hocam. Atacaksın değil mi illa? Hiçbir şey yapmadım. Çok güzel. Zekeriya. Lan oğlum. Rudiger. Bellingham ve bitiyor. 2-0 bitiyor. İbrahimovic'in golü efsaneydi. Dele Alli gol perdesini açmıştı ama Dele Alli'yi sakatladılar. Umuyorum hoşunuza gitmiştir sevgili gençler. Bu tip videoların devamı için sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Bu tip challenge fikirleriniz varsa aklınıza gelenler yorumlara yazın, olur mu? Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için. Burada bu arada Instagram'dan beni takip edin mutlaka. Hasan Mustan, bak takip etmeyenler varsa. Videoları izleyin, buradan abone olabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.